Arabalar Diyarı. Büyük Evren 3. Büyük Evren 3. Arkadaşlar burada mıyız? Olamaz. Yeni evimiz devriliyor. Lan. Ben en sağa çıktım. Çıkayım. Arkadaşlar sizi kurtarmanın bir yolu olmalı. Ama tır lazım. Tır nerede? Hey yeşil karavan, bana tırı bulabilir misin? Oo, tabii ki. Ah. Tır nerede? Neyse. Çıkın da bir onu bulalım, ne dersiniz? Allah! Arkadaşlar. Tır nerede? Arkadaşlar tır nerede? Başkanım tır nerede? Oo, sen uçabilen kadarsın. Tırın hangi bölümde görüldüğünü bilmiyorum. Arkadaşlar eğer tır hangi bölümde gördüyseniz hangi Arabalar Diyarı hangi bölümün adını söyleyin. Hatta ikinci sezonun ilk bölümündeyiz. Bunlar daha başlangıç olduğunu biliyorum fakat onlar mı olacak? Polis aracı. Polis aracı. Bir ihbar alıyoruz. Gerçekten mi? Bir ihbar mı? Tamam, bir ihbar alıyoruz. Ne ihbarı? Tırın kaybolması. <gasps> Hey başkanım, senin başkan yardımcı. Oo, orada ne iş var? Ah, olamaz. O kadar yükseğe çıkamıyorum. Karavan, beni taşı. Tamam. Hoppa. Lego taksi. Aa, başkan yardımcım. Ey cevap ver. Ne oldu? Aa, Ayaz. Ha, beni hatırladın mı? Ben başkan yardımcısıydım. Beni hatırladın mı? Ben de başkandım. En son hangi bölümde görüldüğünü hatırlamıyorum. Bölüm 4'te mi göründü? Bilmem ama. <laughs> Bekle, sen kimsin? Ha, ben de Arabalar Diyarı'nın yeni üyesiyim. Lego araba. Lego araba güzel. İkiniz de gelir. Karavan. İşte abim bulduk. Ha, öyleydi. Pek başkan yardımcı. Peki neden gelmedim? Ha, gelemedim. Çünkü bagajım kırıktı. Ne? Oh.
Arkadaşlar ben geri döndüm. Vay canına. Güzel bir ihbar. Bir de yeni bir tane komşumuz oldu. Hoppa. Ben Lego araba. Merhaba, ben Lego araba. Ha, tanıştığımıza memnun oldum. Ama ben gitmeliyim çünkü parçalara Lego çıkartılabiliyor mu? Evet. Çünkü ben de Lego'dan yapıldım. Güzel. Aynı Lego köyü hakkında. Ne dedi? Bir şey demedim. Ah, o sadece Lego yazdı. Neyse. Ben de çıkabilirim ben. Aa, başkan yardımcım bekle. Niye çıkıyorsun? Çünkü kırılabilir. Ne? Oo. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Tır yoktu. Bu sahneyi de ya da atlama. O sırada devrildim. Hız ustasıydım. Büyük evrende görüldüm. Güzel. Yani bölüm 5'ti mi? Bilmem ama. Bu yeri geçebilirsiniz isterseniz. 6 dakika yok. 2 saat sonra. Of, ben geldim sonunda. Aa, tır neredeydin? Lego kutusunda saklıydım. Lego köyü vatandaşları benimle karıştı. Benim de aklım karıştı. Bu yüzünden yaratıcı beni buldu. Bekle, o senin başkan yardımcın değil mi? O senin başkan yardımcın değil mi? Ha öyle, çünkü benimle gelmiyor.
Öyle mi? Gerçekten mi? Ah evet. King Kong'un bölgesi kırıldı. Aa, ben de onu söyleyecektim. Ah, öyle bir ihtar alıyorduk ve senin hakkında. Ve sen artık bulundun. Güzel. Peki Muhammed ve Tezcan nerede? Onunla bir selam yapacağım. Muhammed. Hı? Tezcan nerede? Tezcan. Tezcan. Tezcan ne? Bekle. Tezcan nerede? Tezcan. Vay canına. Tuz, geri döndü. Peki bir şey unuttuk. Yaşasın. Ben en son bölüm 2, ben en son kaçta bölündüm? Daha bilmiyorum. Ben de uzun zamandır girmiyordum. Hapishanem şu an boş. Çünkü kırılmış. Çünkü birisi beni atmıştı. Aa, sıkıntı değil. Hey Muhammed, Tezcan. Bunu tamir eder misiniz? Tabii ki de. Çünkü o birisi tarafından atılmış. Haydi biz de yerimize geçelim. Hoppa. Hey, hepimiz mesaj edelim. Bir Tezcan, seninle bölüm 4'ü sohbet etmiştik ya. Sen de bölüm 4'te yanımıza, sen de bölüm 4'te yanımıza geldik. Ah. Tezcan, sen 75. Sen kaç yaşındasın? 75. Evet, gerçekten 75. Evet, gerçekten 75. O sırada geldik, geldik, geldik. Bir kere devrildi ama geri koydum. Ben de bu araçla ilgili bir sıkıntılar var mı bir bakayım. Sanırım sıkıntıyı buldum. Neymiş sıkıntı? Neymiş sıkıntı? Motoru durmuş bunun. Ha! Bölüm 3'teki gibi. Bölüm 3'teki gibi. Başkan Ayaz'ın motoru durmuştu. Vay. Gerçekten sıkıntılı. Bunun zamanı değil tır. Sen de git. Bir outro yapacağım. Evet arkadaşlar. Sezon 2 bölüm 1'in sonuna geldik. Haydi görüşürüz. Ve mutlu kalın. Bölüm 11'de görüşürüz. Haydi arkadaşlar, toparlayın şurayı da. Bu dağınıklık ne alaka?